Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz Serbest'in YouTube kanalına. Bugün de lahmacun yapıyor. iki kilo hamur yoğurdum. Ondan sonra içimi de hazırladım. Akşam iftar yemeğimize lahmacun. Bir buçuk kilo kıyma, üç tane soğan, yarım demet maydanoz, sarımsak dört beş diş sarımsak, sıvı yağ kattım, salça. İçimi de hazırladım. Baharatları da sevdiğinize göre katarsınız arkadaşlar. Baharatlarını da kattım. Şimdi bezelerimi alıyorum. Biraz yapmadan yapacağım arkadaşlar. Oklangım yok çünkü yapacağım ama.
Bir filmde.
<laughs> Oklangımı ver kızım, durdur orayı, bir şey etmez.
Hı.
Ha, durdur yapma, bir şey olmaz. Hadi. Getir ben o zaman durdur.
Kız durmuyor bu anne.
Basacağım. Ar- Arkadaşlar lahmacunlarımızı pişirmeye başladım. Bezlerimin hepsini de aldım güzel. Böyle ufak ufak. Böyle güzel döşüyorsun. Kaşığın arkasıyla. Çocuklar, torunlar bugün lahmacun istemişler yazık oruç ağızlarıyla.
Lahmacun yesin.
Burada herkesin orucunu Allah kabul etsin. Allah hayır. Aman şey yapayım o yanda mı?
Evet. <laughs>
Vallahi. Benim kızı bol bol koy diyor. Bol koyayım da. Çok küçük az. Ben büyük yapardım. Ama bu kızı küçük olsun torunlarım. Aman var. Böyle ufak olduğu için aman. Ufak olduğu için arkadaşlar iki tane bırakıyorum. Bunlar da pişti. Birkaç tanesini pişirdim. Daha da pişecek. Tam kabardı ki şeylerine de ayıp yanıyor.
Güzel oldu.
He, pişireyim böyle. Bunları da bir açayım. Biraz ekmeklerimin hepsini de kapattın mı? Ha, çekiyor mu?
Yo, çekiyorum seni.
Çek beni. Çek beni, oturur yarın bakarsın.
Hı.
Anam lahmacun yaptık dersin.
Evet.
Heh. Böyle yapmayalım arkadaşlar. Pişirsinler. Torunlar akşama iftara hazır olsun. Ya saate geliyor, yaklaştı. Bu Bünyamin gel de ye kuzum. Bünyamin'in mi oruç?
Bünyamin mi? Yok.
Ay kuzum, kurban olsun. Annem ben size.
Film là, oh là là.
Bah oui, ça filme.
Ah!
Resim istiyorsun anne.